Herkese merhaba. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Bu benim YouTube'daki ilk videom ve kusurlarım olursa affola. Ben de sizinle yeni yeni şeyler öğreneceğim. Kısacık bir YouTube'a giriş serüvenimden bahsetmek istiyorum. Aslında bir yıldır bunu düşünüyordum. Çeksem mi çekmesem mi? Hadi tamam çektim. İlk girişim nasıl olacak? İlk konum ne olacak? Vesaire diye gerçekten çok kafa patlattım ve düşünerek de zaman kaybettiğimi biliyorum. Her neyse dedim ilk konum bilgilendirme amaçlı bir şey olsun. Hem karantinadayız, kendimize bir şeyler katsak fena olmaz. İki tane şeyden bahsedeceğim. Benim de kullandığım ve zevk aldığım iki tane şey. Bir tanesi site, bir tanesi uygulama. Şöyle ikisi de ücretsiz. Site olan sertifika kazandırıyor size. Uygulama olan da para kazandırıyor. Bence para kısmı daha cazip ama gerçekten bu site kısımda çok kaliteli bir site. İçerik olarak da çok kaliteli. İkisini de size anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi anlatmaya geçiyoruz.
Sizden bahsetmek istiyorum. İyi Enstitü'ye giriş yaptığımızda karşımıza tam da bu sayfa çıkması gerekiyor. Öncelikle sizin üye olmanız gerekiyor. Üye olmak ücretsizdir ve basit olduğu için buraya dahil etmedim o aşamayı. Ama eğer sorularınız olursa Instagram hesabımı takip edip bana sorularınızı sorabilirsiniz. İlk olarak eğitimler kısmına tıklıyorum ve gördüğünüz gibi eğitimler burada kategorileşmiş bir şekilde duruyor. Eğer ben C#, Python gibi derslerden eğitim almak istiyorsam yazılım ve bilişim eğitimleri kısmına tıklamam gerekir. İçerik olarak gördüğünüz gibi eğitimler ve eğitimlerin ücretleri var. Bu şekilde. Peki görüyorsunuz ücretli ve ücretsiz eğitimler var. Bu neye göre değişiyor? Hemen SEO eğitimine giriş yapıyorum. Burada ben ilk 250 kişi arasına girersem bu dersi ücretsiz bir şekilde alabilirim. Ama ben 250'den sonrasında katılırsam eğer bu dersi tekrar alabilirim ama belli bir fiyat ödemem gerekir sitenin belirlediği fiyata göre. Bu sayfada işte eğitimle alakalı bilgiler var. Neler size katar, işte başarı sertifikası vesaire var. Hoca hakkında bilgiler öğrenebilirsiniz. Burası bu şekilde. Yani yabancı dil eğitimi alabilirsiniz, kişisel gelişim eğitimleri alabilirsiniz. Gerçekten zengin bir içeriği var. Sonrasında eğitimlerim kısmına gelmek istiyorum. Burada katıldığım eğitimler ve devam eden eğitimler var. Öncelikle devam eden eğitimlerden bahsetmek istiyorum. Benim şu an Python eğitimim devam ediyor. Eğitime git dediğimde karşıma Python'la alakalı şeyler çıkıyor. Mesela sertifika sınavı ne zaman? Ya da deneme sınavı, ödev, Python'la alakalı notlar karşıma çıkıyor. Şimdi sertifika sınavından bahsetmek istiyorum. Siz sertifika sınavına giriyorsunuz. 70'in üstünde aldığınızda evet başarılı oluyor. Ama bir de size sistem de not veriyor. Bu iki notun ortalaması sizin sertifika puanınız oluyor. Sistem nasıl not veriyor? Sistem şu şekilde not veriyor.
Derse katılımınıza bakıyor. Şuradaki ödevlerinizi yapmanıza bakıyor. Deneme sınavlarını yapmanıza bakıyor. Ona göre size belli bir puan veriyor. Bu bu şekilde. Şurada da katıldığım eğitimler var. Şimdi ben iki eğitime katılmışım ve birisinin sınavına girmişim, birisinin sınavına girmemişim. Birisinden başarılı bir sonuç almışım. Şimdi burada sertifikam var. Buraya görüntüle diyorum. Burada sertifika no gözüküyor. Bunu CV'lerinize ekleyebilirsiniz. Link olarak, kod olarak da ekleyebilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ki benim elimde somut bir şeyim olsun, buradan sipariş ver kısmına tıklıyorsunuz ve 89 civarında bir fiyat ödemek zorunda kalıyorsunuz. Buradaki sertifikaların çoğu MEB onaylı. Ben bu şekilde biliyorum. Genel olarak böyle mesajlar kısmı var. İşte oradan bilgiler alabilirsiniz. Gerçekten kaliteli içerikler sunuyorlar. Hocaların eğitim kalitesi de iyi. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu bu kadardı.
Tanıtacağım bir diğer uygulama ise Mono. Mono'da reklam izleyerek mono puan kazanabilirsiniz ve bu mono puanların belli bir TL karşılığı oluyor. Bu gördükleriniz reklamlar. Ben bu reklama giriş yaptığımda belli bir oranda mono puan kazanıyorum. Ve burada izinlerim kısmı var. Burada bütün markalara izin verdim ki bana bildirim gelmesini sağlıyor bu izinlerim. Burası genel olarak bu şekilde. Kumbaram kısmına geldiğimde 190 mono puanım var ve 50 mono puan da harcamışım. Bu harcama kısmına birazdan geleceğim. Burası mono puanların TL karşılığının olduğu yer. Örneğin 5000 mono puan 50 TL tekabül ediyor. 2000 mono puan da 50 TL tekabül ediyor. Yani burada marka farklılıkları da oluşuyor. Burada bağış da yapabiliyorsunuz. Mesela bir ağaç bağışı, bir mama bağışı da yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir şey. Burası bu şekilde. Bir de Diyalo var. Mesela bugüne koymamışlar ama yarına var. Ben böyle girdiğimde detaylar kısmına tıklıyorum ve katıl butonuna tıkladıktan sonra tek yapmam gereken şey yarını ve saati beklemem gerekiyor. Tam saatine girdiğimde ise size matematik sorusu soruyorlar. Genelde 4 işlem oluyor. Bu 4 işleme cevap veren ilk siz olursanız hesabınıza paranız geliyor. Genel olarak böyle. Bir de burada 10 monopuan kaybediyorsunuz. Yani her katıldığınızda 10 monopuanınız kumbaranızdan gidiyor. Bir de burada kod kısmı var. Siz katılımcı davet ettiğinizde kendi kodunuzu attığınız zaman o kişiye, o kişi de sizin kodunuza girdiğinde size 1000 monopuan geliyor. Bu da güzel bir şey. Yani elinizden geldiğince kişileri davet etmeye çalışın. Bu uygulama bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, her ikisini de tanıttım. Sizler için aşağı linkini bırakmaya çalışacağım. Mono'ya giriş yaparken de benim kodumu kullanırsanız gerçekten çok sevinirim. Videom bu kadardı. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz ki YouTube kanalım yeni ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.